Tek bir kare fotoğrafın tamamını görmeye yetiyor bazen. Bir çift ayakkabı gördüğümüzde bedenin geri kalanı zihnimizde canlanıveriyor. Peki ayakkabılar Cumhuriyet tarihini anlamamıza da yardımcı olabilirler mi? Postal, kara lastik, çizme, topuklu, iskarpin ya da takunya. Yakın tarihimize damga vuran birçok olayda onların izlerine rastlamak mümkün. En sevdiğinizi ayağınıza geçirin. Cumhuriyet'in yüzyıllık tarihinde uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Takvimler miladi bin sekiz yüz onu gösteriyor. Yenilikçi Sultan üçüncü Selim Osmanlı ordusunu modernleştirmeye çalışıyordu. Modern bir ordu cepheye çarıkla gidecek değildi. Beykoz'da hemen bir tabakhane kuruldu. Ordunun ihtiyaç duyduğu ayakkabı, çizme ve koşumlar burada üretilmeye başladı. Her ne kadar bu imparatorluğu kurtarmaya yetmese de Osmanlı ordusunun genç askerleri Çanakkale başta olmak üzere birçok cephede Beykoz Kundura'da üretilmiş çizmelerle savaştı. Savaş bitti, imparatorluğun yerine genç cumhuriyet geldi. Modernleşme ve batılılaşma çizme ve iskarpinle anılır oldu. Askeri ve sivil bürokrasi halktan biraz da böyle ayrışıyordu. Kurtuluş mücadelesine önderlik edenler savaştan hemen sonra çizmeden iskarpin ve hatta sandala geçti geçmesine ama bin dokuz yüz yirmi yedide halkın yüzde yetmiş altısı hala köylerde yaşıyordu. Yakup Kadri, Ankara romanında Ankara Palas'taki Cumhuriyet Balosu'nu uzaktan izleyen köylüleri çarık ve poturlarıyla anlatıyordu. Ülkedeki kısıtlı ayakkabı üretimini çoğu gayrimüslim ustalara ait küçük atölyeler karşılıyordu. İhtiyaç arzdan büyüktü. Sümerbank çatısı altına alınan Beykoz Kundura Fabrikası'nın kapasitesi artırıldı. Sümerbank, sağlam ve ucuz ayakkabının diğer adı haline geldi. Kamucu, halkçı politikalarında. Ancak Beykoz'un gücü koca bir toplumun ayağını çarıktan kurtarmaya yetemezdi. İmdada yirminci yüzyıla damgasını vuracak iki yeni ve ucuz materyal yetişti. Kauçuk ve plastik. Bu bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul'da kurulan meşhur Gislaved Fabrikası. Cumhuriyet tarihi boyunca köylü ve şehirli ayrımının imgesi olacak kara lastikleri ilk kez Gislaved üretti. Modernleşmiş burjuva sınıfı ise ithal ayakkabılar giyiyordu. Beyoğlu vitrinlerini Paris ve Londra kokan ithal şık ayakkabılar süslüyor, zengin kodaman erkekler Cahide Sonku'nun topuklu ayakkabısından şampanya içiyordu.
Olabilir, fakat herkes kendi yolunda gitmelidir.
Görünürde hızlı bir kentleşme ve modernleşme vardı. Ama halkın çoğu fakir ve muhafazakardı. Köy yerinde deri ayakkabı ve çizmeyi sadece ağalar ya da eşkıyalar giyerdi.
Kıpraşma
bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelen Demokrat Parti, Türkiye siyasetine damgasını vuracak sağ iktidarların ilk ayak sesiydi. Anadolulu, alnı secde görmüş Takunyalılarla seküler, kent soylu İskarpinliler arasındaki gerilim başlamıştı bile.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
bin dokuz yüz altmış darbesi, savaş sonrası terk edilen asker postalını yeniden sivil siyasetin göbeğine yerleştirdi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında idam edilen Hüseyin İnan, lastik ayakkabılarını hapishane arkadaşlarına bırakmıştı. İbrahim Tatlıses, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında belli ki kendinden üst sınıftaki sevdalısına ayağında kundura diye sesleniyordu. Takunyalı ifadesi siyasi literatürümüze o ara girdi. Turgut Özal, bin dokuz yüz yetmiş yedi Devlet Planlama Teşkilatı'na müsteşar atanınca beraberinde getirdiği kadroya Takunyalılar dendi. Devlet dairesinde abdest alıyor, bu sırada da bazen takunya giyiyorlardı. Tabii İslami burjuvazi yeri ve zamanı gelince yüksek topuk da giyecekti. Derken postal yeniden sahneye çıktı. Diğer tüm pabuçları ezdi. Postalın özellikle işçi sınıfında yarattığı travma ağırdı. Darbeden sonra benimsenen liberal politikalar üretimi teşvik ediyordu. Artık kamuculuğa yer yoktu. Alt orta sınıf için kaliteli ayakkabı üreten Sümerbank bin dokuz yüz doksan beşte özelleştirildi. Ayakkabı boyacılarının sayısı bile azalmaya başladı.
Ünlü isimler yemiyor, içmiyor, tutkunu olduğu ayakkabılara adeta servet yatırıyor.
T V'lerde ünlü modellerin ayakkabı dolaplarını izliyor ama onlara paramız yetmediğinden poliüretan taklitlerini alıyorduk. Yurdun bir kısmında devam eden çatışmalarsa mekap ayakkabılarla anılıyordu. bin dokuz yüz doksan yedide iktidarda milli görüşçüler, yani yeniden Takunyalılar vardı. Postal yirmi sekiz Şubat'ta bir kez daha sahneye çıktı.
Ve iki parti arasındaki mutabakata uymak üzere Başbakanlık görevinden istifa ediyorum.
Ama Takunya'nın dönüşü muhteşem olacaktı.
Şimdiden hepimize düşen milletin kararına saygı göstermektir.
AK Parti iki bin ikide iktidara geldiğinde liberal rüzgarlar esiyordu. Milli görüş gömleği çıkmıştı ama takunya yerli yerindeydi. on dokuz Ocak iki bin yedi günü Şişli'deki Agos gazetesi önünde kurşun sesleri duyuldu. Altı delik ayakkabısı ülkede kanadı kırıkların sembolü oldu.
Suikastle ilgili olduğu söylenen Gülen örgütüyle AK Parti'nin ittifakı beş yıl daha sürdü. İskarpin giyen monşerler giderek zayıfladılar.
Hayır, alınmıyorum. Ben onu bir iltifat olarak kabul ediyorum. Çünkü her diplomat monşerdir.
Derken Cumhuriyet tarihinin en geniş katılımlı sivil protestoları patladı.
Yasa dışı eylemlere kesinlikle izin verilmeyecek.
Gezi protestolarında polis şiddetinden kaçanlar camiye sığınmışlardı.
Ya bunlar değil miydi? Dolmabahçe Camii, Bezmi Alem Valide Sultan, ayakkabılarla caminin içine gireceksiniz.
Caminin imamı ben görmedim dedi. İşinden oldu. iki bin on üç sonunda Gülen örgütü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve ailesine ait ses kayıtları yayınladı. Milyonlarca doların istiflendiği iddia edilen ayakkabı kutuları, pabuçların yakın tarihimize damgasını vurduğu bir başka vakaydı.
Hepsi ayakkabı kutularının içinde yolsuzluk ve rüşvet operasyonunda ele geçirildi.
Köylüler işçiye, tarlalar madene döndükçe bazı ayaklar kara lastiği çıkarıp yerine sarısını giydi. Madencilerin çizmeleri sık sık fıtrat denen göçüklerin altında kaldı. H D P'nin Diyarbakır mitingi bombalandı. Saldırıda sinemacı Lisa Çalan bacaklarını kaybetti. Çalan, saldırıdan bir yıl sonra düzenlenen anmaya artık giyemediği bir çift ayakkabısını gönderecekti. Hayatı sadece asker değil, polis postalları da kuşatıyordu. Sarıyer'deki bir operasyon sırasında polisleri galoş giyin diye uyaran Dilek Doğan, polis kurşunuyla öldürüldü. H D P milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, mecliste bir namaz vakti ayakkabılarını giymesine fırsat verilmeden terlikleriyle gözaltına alındı. Darbe ve ardından gelen OHAL idaresi boyunca Türkiye'de adalete güven aşındı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, elinde adalet yazan bir dövizle Ankara'dan İstanbul'a dört yüz yirmi kilometrelik yolu yirmi beş günde yürüdü. Yol uzundu. Kılıçdaroğlu'nun yürüyüş için seçtiği spor ayakkabılar fiyatı ve markasıyla en az yürüyüşün kendisi kadar konuşuldu.
Mesele Mesele ayakkabı.
Ayakkabı.
iki bin on yedi sonlarına gelindiğinde Türkiye yirmi sene öncesinden bambaşka bir yerdi. Kadın cinayetlerinin sayısı artıyor, sanat eserlerine ve kadın eylemlerine öldürülen kadınların ayakkabıları yansıyordu. Ama görünen o ki ne takunya eski takunya, ne postal eski postal, ne iskarpin eski iskarpin, ne de sadece kara lastikler plastik. Ama ayakkabılar bizim için hala sembolik. Bir evde cenaze olduğunu kapıdaki ayakkabıdan anlıyoruz. Olası hırsızlık vakalarına karşı kapıya erkek ayakkabısı koyuyoruz. Terlik hala vurduğu yerde gül biten bazı annelerin disiplin metodu. Ve kundurası vuranlar hala yoksullar.
Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye.